Arkadaşlar burası gerçekten çok sıcak. Hani İrlanda'dan sonra, Dublin'den sonra burası aşırı derecede sıcak olarak geldi bana. Ya bilmiyorum, hani şu an <laughs> nefes almakta zorlanıyorum. Ama size şunu söyleyeyim, bakın yani hava sadece 30 derece. İnanın Dublin'in havasına o kadar alışmışım ki ya artık çok rahatsız etmeye başladı beni bu sıcak. Ya gerçekten hani bir yerin havasına, bir yerin ortamına alıştıktan sonrası çok zor oluyor ya. Hani şu an ben burada 30 derecede bir sorun <laughs> yaşıyorum, onu söyleyeyim size. Şu arkamdaki bisiklet topluluğunu görebiliyor musunuz? Arkadaşlar her taraf bisiklet yolu. Herkes aktif bir şekilde bisiklet kullanıyor. Ya gerçekten çok güzel bir şey. <laughs> Bizim ülkemizde bu bisiklet yolları inşallah bu kadar aktif olur ilerleyen zamanlarda. Ya onun dışında şunu söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar mimarileri gerçekten çok güzel. Her taraf yeşil. Şehir, bu Amsterdam şehri tamamen kanallarla kaplı. Ya ben böyle bir güzellik görmedim yani. Ya iyi ki, iyi ki diyorum artık yani buraları görüp buraları gezebiliyorum. Ya bunların hepsi kendi hayatıma verdiğim, hayatımda kendi verdiğim kararlarla olan şeyler. Ama çok mutluyum. Söylediğim gibi mimarisi çok güzel. Genel olarak çok beğendim. Yarın da burada olacağım. Ondan sonra pazartesi sabaha karşı burayı terk edeceğim. Ama çok çok güzel. Kimse bize çarpmadan karşıya geçelim. Gerçekten elimden geldiği kadar sizlere buranın mimarisini, yemeklerini, ortamını, müzelerini göstermeye çalışacağım. Ya imkanınız varsa gerçekten çıkın gezin. Hani parayı gidip de böyle eve, arabaya gömmektense ben tecrübeye, deneyime, bu şekilde güzelliklere harcamayı seven, harcamayı tercih eden bir insanım. Ya sizlere de önerim budur. Umarım bir gün sizler de yapabilirsiniz. Umuyorum zaten birçoğunuz yapıyorsunuzdur. Ben sadece yapmayan arkadaşlar için bunu söylemek istiyorum. İmkanınız olursa yapın yani. Gerçekten, gerçekten çok güzel. Gene boş boş konuşuyorum. <laughs> Millet bana bakıyor, bu ne söylüyor, bu ne boş konuşuyor diye. Ya şu arkamdaki mimariye bakabilir misiniz ya? Gerçekten her binası ayrı bir şekilde büyülüyor yani. O şekilde söyleyebilirim size. Van Gogh Müzesi'nde görüşmek üzere. Müzenin girişinde de sıra var. Ben bunu Türkiye'deki müzelerin hiçbirinde gördüğümü söyleyemem yani, birkaçı dışında. Bakalım ne kadar sürede gelecek. Bu arada giriş ücreti de öğrenci için bilmiyorum da benim için, sivil için 22 euro olması gerekiyor. Onu da söylerim zaten.
Amsterdam'a çok ani bir kararla gittiğim için Van Gogh Müzesi'ne bilet bulamadım. Bundan dolayı dolaşamadım. Birkaç gün önceden rezervasyon yapmamız gerekiyormuş.
Evet, şimdi de Vondel Park'ı ziyaret etmek için Giriş yapıyoruz. Burası şehrin merkezinde devasa büyük bir park. Büyük ihtimal zaten buraya yürüyerek dolaşamazsın. Bundan dolayı da bu insanların yaptığı gibi bisiklet kiralayarak tüm parkı baştan sona gezmeyi, dolaşmayı düşünüyorum. <laughs> Bakar mısın şuna, ne kadar bisiklet var her taraf. Ya insan şaşırıyor gerçekten ama görüntü olarak ve çevre için çok çok güzel bir durum.
Tüm samimiyetimle sizlere şunu söyleyebilirim ki Amsterdam'da gördüğüm o güzel mimarilerden sonra şehrin tam ortasında böylesine devasa bir parkın olması ve insanların burada sosyalleşebilmesi, hani çok çok uzaklara gitmeden bunlara erişebilmesi çok güzel bir şeydi. Yani görüyorsunuz zaten insanlar tamamen anın, tadın keyfini çıkartmakla meşguller.
Abi bu ülkede bisiklet kiralamak kadar güzel bir şey yok ya. Biraz pahalı. Saatliği 9.85 euro. Eğer 2 saat kiralayacaksan da işte 10.85 gibi bir şey ödüyorsun euro bazında. Pahalı mı? Pahalı ama ya bu Vondelpark'ın içerisinde bisiklet sürmek gerçekten çok güzel. Ya doğa manzarası çok güzel. İnsanlarla iç içe olman çok güzel. Kafe ya da o tarz bir şeyler yemek içmek istediğinde sürekli mekanlar var. Onun dışında ya hissediyorsun ya, yaşadığını hissediyorsun yani. Hani güzel bir duygu. Gördüğüm manzaralar, her şey çok çok güzel. Şu anlık iyi gidiyor. Bakalım. Amsterdam güzel. Yani bence yaşamak için de güzel bir ülke. Tabii yani herkes Dublin'e pahalı diyor. Yani duyduğum o. Ama size şunu söyleyebilirim. Bakın buradaki kira konusunu bilmem. Çünkü ben burada lokal değilim. Dublin kira konusunda pahalı ama eğer ki sosyal hayat ve dışarı çıkma konularını ele alacak olursanız Dublin buradan çok çok daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Dublin'de 7 euroya aldığım şeyi burada 10 euroya falan alıyorum bazı konularda. Size şu an manzaramı göstereceğim. Şu manzaraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Evet, bu da son model bisikletim. Bu parkı bisikletsiz bir şekilde dolaşmak neredeyse mümkün değil diyebilirim. Çünkü çok çok büyük bir park. Yani son model bisikletiniz varsa benim gibi siz de yapabilirsiniz. Amsterdam'a gelirseniz kesinlikle bu park için en azından bir 2-3 saatinizi ayırabilirsiniz. Eğer böyle atıştırmalık bir şeyler alabilirseniz de. Ya insanlar burada güneşleniyor. Hani <laughs> Avrupa'dakiler bizim sadece beach'te yaptığımızı, beach'te normal güneşlenmeyi normal görüyoruz ama buradaki insanlar her yerde bu şekilde güneşleniyorlar. Dublin'de de parklarda bu şekilde. Ya birkaç atıştırmalık bir şeyler alıp alkol ya da normal içeceğinizi alıp burada çok çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Evet.
Çok iyi ya. İmkanınız varsa zaten kesinlikle bisiklet kiralayın yani. Günlük 16 euro. Aslında günlük bazda çok daha ucuza geliyor. Ama yani benim buradan sonra planımda şey var. 8.30'da Amsterdam kanalında bir tekne turu. Yanında da işte şarap ve Amsterdam buranın peyniri meşhur. Meşhur peynirlerinden sunum yapacaklar. Bakalım, güzel gidiyor şu anlık. Bundan sonrası da böyle devam etmesi umuduyla. Evet, bence bunların tek akıl edemedikleri konu burada bir mangal yapmamak olmuş ya bak. Şimdi bizim milletimiz olsa burada bir mangal semaver abi. <laughs> Neyse, daha temiz tutmuşlar burayı, bence böyle daha güzel. Yani hani yerde bir tane çöp yok diyebilirim ya. Kayıp Çiti. Vondelpark, Türkçe kayıp çiti demekmiş. Evet, artık Vondel Parkı'ndan çıkıp bisikleti teslim etmeye gidiyorum. Daha sonrasında 8.30'da bir kanal, tekneyle kanal turu olacak işte. Ona katılacağım. Bakalım. Keşke sokakları da parklara kadar temiz olsa ama birazcık fazla kirletmişler. Arkadaşlar bu bot turu aslında Amsterdam'a özgü bu peynir ve daha sonrasında bazı içki sunumlarıyla yapılıyor. Hem soft drink hem de normal alkollü içecekleri mevcut. Ne istiyorsanız onu alabiliyorsunuz. Şu dünyanın en küçük evlerinden bir tanesiymiş.
Dynamics here. So of course, if your house is only 3 meters wide, I'm going to tax the windows of every house.
Burada gördüğümüz siyah olan.
Meaning that if we look at the house on the corner there, you can see it has all these little windows, right? That doesn't count as one window, but every little square is a different window. So essentially what this guy was saying is, I'm so rich that I can pay 600 times the window tax, I don't care. And he knocks a car in the water.
Gerçekten şu an dar bir noktadan geçiş yapmaya çalışıyor.
En dar noktalardan biri olduğunu söyledi ama gayet güzel bir şekilde dönüş yaptı.
No touching. It's amazing. There are some boats that are almost twice as big as this one that manage to make this corner. I still don't know how. <laughs> I feel like this boat, Amsterdam has about 900,000 people that live here who own about 2.5 million bicycles together. So most people, they have more than one. And every year we take about 10 to 15,000 bicycles out of the canal as a cleanup. They have a specific boat for that. It's quite fun to see. They have a big... There's Ryan Reynolds drifts a Porsche around this corner here. There's a little smart car parked where this little Nissan is parked right now, and it falls into the water in the movie. You guys
Hiçbiri doğru bir şekilde, düz bir şekilde değil.
you can see a little bridge and a tower.
Hepsi yamuk yumuk.
Very famous Monet painting.
Bundan dolayı da dans eden evler, binalar olarak çağırıyorlarmış. Eğer Amsterdam'a gelirseniz kesinlikle bu bot turunu deneyebilirsiniz. Fiyat olarak kişi başı 29 euro alıyorlar.
Really, really ugly building in front of us. That's our city hall. Might say a date on it. I don't know exactly.
Her yer bot ve bisiklet.
31st of June, I've been told just now. <laughs> And the story goes that there was a guy that lived on one side of the water, happily married, but he also had a lover that lived on the other side. But back in the day, there was no bridge. He had to walk about 4 hours to get to his second wife, to put it like that. So he told his real wife, look, honey, I'm going to build a bridge, and we'll charge people money to cross it. It's a business concept. But yeah, then he started building this bridge, ran out of money, only could construct it super narrow, and that's why he got the skinny bridge name as well. But the real reason, the reason why they say the Lover's Bridge, is kind of, yeah, because it was one way to get out of If you want to own one, you better be rich.
Bunlarda da normalde bina yapmak istiyorsan işte toprak, arazi parası ödüyorsun, vergisi ödüyorsun.
Or maybe your grandfather had a house.
Eğer bu şekilde suyun içerisine bot koymak istiyorsan da bunun için de su parası ya da işte yer parası ödemen gerekiyormuş.
I don't know, then you can have it. But <laughs> to buy something like this, it's
Denizde bulunduğun yer için.
I think the green one is now rented out. The price was a bit too much, I think.
Ama bayağı bir popüler durumda.
They couldn't. But then he got stuck in Finland for 2 years. Finns, they were like, you know what, we don't like our neighbors, they're behaving poorly. We'll keep all their art. But we're going to India, Indonesia, America, you name it. Terrible people, gigantic slave traders, but also spice traders. But they made crazy money. I mean, now it's cooled down a bit, but you see like the people are kind of starting to leave a little bit. But this is like by far the most popular place on the day like this.
Günlük olarak yüzmeye geldikleri en popüler lokasyon burası.
Yeah, the water is clean. You can almost
Karşıda duran ihtişamlı binada buradaki en eski kiliseymiş.
Gerçekten birbirinden çok çok güzel manzaralar. Burası da bot şeklinde bir Çin restoranı.
It's relatively soon though.
Eğer bir gün yolunuz gerçekten Amsterdam'a düşerse bu mekana gelebilirsiniz. Elmalı turtası gayet meşhur.